Değerli öğrencilerim, selamlar, merhabalar, nasılsınız? Evet, şimdi geldik trigonometrinin son bölümü olan ve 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 gerçekten çok önemli olan trigonometrik denklemlere. Şimdi trigonometrik denklemlerde bir hatırlayalım. Trigonometrik denklemler neydi? İşte bize sinüs x eşittir kök üç bölü iki veya sinüs x eşittir sinüs alfa şeklinde bağıntıları çıktığında işte çözüm kümesini kaç elemanın sağladığını bulmayı öğrenecektik. Öğrendik yani. Şimdi şunu şöyle bir alayım. Şöyle bir tekrar edeyim şurada şunları. Ondan sonra silelim bunu. Olur mu? Şimdi sinüs x eşittir sinüs alfa durumuna getireceğiz dedik sinüslü denklemleri. Eğer böyle olursa x eşittir ya alfa artı iki k pi artı iki k pi unutmuyorduk. Ve sinüste bir de x eşittir o bulduğumuz alfayı nereden çıkarıyorduk? yüz seksenden çıkarıyorduk. Çünkü sinüs bir burada artıdır bir burada artıdır. Yani bir alfa sağlıyorsa bir de yüz seksen eksi alfa sağlıyordur demiştik. Şimdi kosinüs x eşittir kosinüs alfa. Kosinüsün denklemleri daha kolaydı. X'i bir alfaya direkt eşitliyorduk. Bir de x eşittir eksi alfa artı iki k pi diyorduk. Tamam mı? Artı iki k pi unutmuyoruz. Niye? Kosinüste çünkü kosinüs bir burada artı bir burada artı alfa sağlıyorsa bir de eksi alfa sağlıyordur dedik. Tanjant ve kotanjantın denklemleri en kolaylarıydı. Tek denklemde çözüyorduk bunları. Yalnız yanlarına artı iki k pi değil k pi yazıyorduk. X eşittir alfa artı k pi yazıyorduk. Evet, şimdi silelim bunu. Bütün soru tiplerine bakalım hadi şimdi. Şimdi birinci sorumuzda bize sinüs x eşittir kök üç bölü iki kafadan yapabilirsin. Ama ben işin mantığını kavratabilmek için şöyle götüreceğim. Sinüs x eşittir sinüsün kök üç bölü iki olduğu bir açı bulacağım. altmış derece. Sinüs altmış. Şimdi diyeceğim ki o zaman iki denklem yazacağım her zaman. X eşittir ya altmış artı iki k pi'dir. Diğerini bulmak için bulduğum açıyı kaçtan çıkaracağım dedim. yüz seksenden çıkaracağım. Artı iki k pi. Tamam, o zaman sağlayan bir tane değerim altmış derece. Bir tane değerim de yüz yirmi derecedir. Kökler toplamları nedir diyor. sıfır iki pi aralığında iki kökü vardır ve toplamları da pi'ye eşittir bir. E, ne olmuş oldu arkadaşlar? Ee, kaçıncı test bu? Heh, sonraki teste geçmişim. Birinci sorunun <laughs> cevabı Denizli.
Hadi bakalım. İkinci sorumuz tanjantlı vermiş. Tanjantlı verdiyse şimdi tanjantın kök üç olduğu açıyı bulacaksın. Tanjant kaç derecede kök üçtür arkadaşlar? altmış. O zaman x eşittir diyeceksin altmış artı tanjantın denklemlerinde ne yazıyorduk yanına? K pi. altmış denilen pi bölü üçtür. Pi bölü üç artı k pi olmuş olacak sorumuzun cevabı. İkinci sorumuzun cevabı Bursa olmuş oldu. Evet, üçüncü sorumuz. Şimdi bu şekilde verilmiş denklem. Hadi normal denkleme dönüştürelim. Eksi biri karşıya attım. Artı bir olarak geçti. iki kosinüs x eşittir bir oldu. Her iki tarafa ikiye böldüm. Kosinüs x eşittir bir bölü iki olmuş oldu. Burası tamam. Şimdi o zaman kosinüsün bir bölü iki olduğu açıyı buluyorum altmış derece. İstersen eksi altmışı da bulabilirsin. Birini bul, önemli olan birini bulmak. O zaman denklemim neye dönüştü? Kosinüs x eşittir kosinüs altmış. İşte kosinüsün denklemlerinde şimdi x eşittir ya altmış artı iki k pi, bu ilki. X eşittir ya da eksi altmış artı iki k pi. Kosinüste ne yapıyorum arkadaşlar? Bir alfa, bir eksi alfa. Şimdi çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi şuradaki nasıl yazmış olabilir arkadaşlar? üç yüz derece olarak yazmış olabilir. Onda bir değişiklik yok. O zaman pi bölü üç artı iki k pi olacak. üç yüz dediğimizde beş pi bölü üç yapıyor değil mi? Evet, üçüncü sorumuzun cevabı Edirne olmuş oldu. Evet, dört. Şimdi eksi olursa ne olacak? Eksi olursa da bir şey fark etmeyecek. Eksi olduğu yeri bulacağız. Şimdi beş x eşittir eksi kök üç. Ne beş x? Kotanjant beş x. Şimdi kotanjantın kök üç olduğu yeri bulacaksın bir kere. otuz derece bak. Kotanjant şöyle düşün. otuz olduğu açı, otuz olduğu açı nedir arkadaşlar? Şey, kök üç olduğu açı kaçtır? otuz. Şimdi tanjant ve kotanjant ve sinüste eksiye çevirmek çok kolay bak. Eğer karşı tarafta eksi bir açı varsa bak bunu unutma. Sinüste, tanjantta ve kotanjantta, çünkü bu bölgede onlar eksi oldukları için şu açıyı bulduktan sonra başına çat eksiyi çakabilirsin. Yani ne olacak? Kotanjant, kotanjant beş x eşittir. Şunun yerine ne yazacağım? Kotanjant eksi otuz yazacağım. Tamam mı? Bak artı olsaydı otuzdu. Eksi olduğu için başına ne koydum? Eksi. Bitti iş. Tamam mı? Hocam buradakini değil de şuradakini de bulabilirdin istersen. O zaman ne diyecektin? yüz seksen eksi otuzdan yüz elli derece diyecektin. Aynı cevabın geldiğini göreceksin şimdi. Şimdi o zaman bunun denklemini çözerken ne yapıyorduk? beş x eşittir eksi otuz artı tanjant ve kotanjant da yanına K P yazıyorduk. Artı K, K P. Şimdi beşe böleceğim çözüm kümesini bulabilmek için. X eşittir eksi altı artı, bakın burası ne oldu? K pi bölü beş oldu.
Şimdi hocam ya bu şıklarda yok diyebilirsin. Evet, şıklarda yok ama nasıl bulacağız cevabı? Ya bunu artıya çevirmeye falan uğraşmayacağım. Bak şimdi burada çözüm kümesindeki elemanları bulabilmek için çözüm kümesindeki elemanları bulabilmek için K'ya değer vereceğim değil mi? Şimdi şuradaki bak pi bölü beş dediğin kaçtır? otuz altı derecedir. Yani eksi altının üstüne kaç kaç ekleyerek gideceksin? otuz altı otuz altı ekleyerek gideceksin. Eksi, eksi altı otuz altı ekledim. Kaç oldu? otuz bak. otuz artı k pi bölü beş sorunun cevabı olmuş olacak. Ha yüz elli ile de çözelim hadi. O zaman nasıl yapacaktın? Kotanjant beş x eşittir. İşte kotanjant yüz elli olacaktı. Ne yapıyorum? beş x eşittir yüz elli artı k pi. Bak böl beşe, x eşittir otuz artı k pi bölü beş. Aynı cevap çıkacak. Yani önemli olan şu eksi kök üçe denk gelen kotanjantın bir açısını bulmak. Bu şekilde bitiriyorsun. Evet, geldik şimdi beşinci sorumuza. Bakın sinüs üç x eşittir eksi bir bölü iki. Sinüsün eksi bir bölü iki olduğu açı bulacağım. Bir kere sinüsün bir bölü iki olduğu kaç derecesidir? otuz derecesidir. Bak ne dedim? Sinüs, tanjant ve kotanjantta başına eksi at bitir işi. Yani denklemim şu olsun. Sinüs üç x eşittir sinüs eksi otuz, bitti. Yani başka bir şey aramana gerek yok. Kosinüsle uğraşacağız sadece. Şimdi sinüsün denklemlerinde ikili çözümüm var. Ne yapıyordum? üç x eşittir eksi otuz artı iki k pi, bunu yazıyorum. Bir de üç x eşittir. Buradaki açıyı kaçtan çıkarıyorum? yüz seksen. yüz seksen eksi eksi otuz artı iki k pi. Hadi bitirelim şimdi. üçe böldüm burayı. X eşittir. üçe bölünce şu eksi on yapıyor. Bak burayı da üçe böleceğim ya. Pi nedir? yüz seksen bölü üç altmış. altmış ile ikiyi çarp artı yüz yirmi k. Tamam mı? Şimdi burası ne yapıyor? iki yüz on yapıyor bak. Şurada şimdi üçe bölüyorum. X eşittir. iki yüz onu üçe böldüm yetmiş. Artı bak burayı üçe böldüğüm zaman altmış. iki ile çarptım yüz yirmi k. Tamam, hadi bitirelim şimdi. Şimdi bizden sıfır iki pi aralığında kaç kökü var diye soruyor. Şimdi eksi on sıfır iki pi aralığında değil. Üstüne yüz yirmi ekledim. İlk köküm yüz on. yüz yirmi ekledim iki yüz otuz. yüz yirmi ekledim üç yüz elli. Buradakiler bitti. Şimdi bunun ilk sağlayan yetmiş. yüz yirmi ekledim yüz doksan. yüz yirmi ekledim iki yüz altmış. yüz yirmi ekleyince üç yüz seksene gidiyor. Bak üç tane kök buradan varmış. üç tane kök buradan varmış. Sorumun cevabı altı olmuş oldu. beşinci sorumuzun cevabı Ceyhan.
Şimdi altıncı sorumuz sıfır pi bölü iki aralığındaki sıfır pi bölü iki aralığındaki kosinüs beş x kök üç bölü iki denkleminin çözüm kümesini istiyor benden. Bitirelim işi. Artı ise sıkıntı yok. Kosinüsün kök üç bölü iki olduğu açıyı buluyorum. Kaç derecedir? otuz. Yani bunun yerine ne yazabilirim? Kosinüs otuz. O zaman denklemim ne oldu şimdi? Kos beş x eşittir kos otuz. Şimdi bu denklemi çözmek kolay. Ne yapıyorum? beş x otuz artı iki k pi. Kosinüste ne yapıyorduk bir de? Önüne eksiği çakıyorduk. Eksi otuz artı iki k pi. Tamam, böl beşe şimdi. X eşittir otuzu beşe böldüm altı. Bak şurayı da beşe bölüyorum. yüz seksen bölü beşten otuz altı iki ile çarptım. Üstüne kaç kaç ekleyerek gidecekmişiz? yetmiş iki yetmiş iki. Diğer kısmı beşe bölelim. X eşittir. otuzu beşe böldüm. Eksi altı. Burayı beşe bölünce otuz altı iki ile çarptım. yetmiş iki. Biraz öncekinin aynısı. Şimdi altı bu aralıkta bak. sıfır ile pi bölü iki aralığında. Üstüne yetmiş iki ekle diyor. yetmiş sekiz var burada. Şimdi eksi altı bu aralıkta değil. Eksi bir açı. Üstüne yetmiş iki eklersem ne yapıyor? altmış altı. yetmiş iki daha eklersem aralığın dışına çıkıyor. İki kök buradan, bir kök buradan. altı, altmış altı ve yetmiş sekiz gibi. Evet, altıncı sorumuzun cevabı Adana olmuş oldu. Evet, şimdi bir tarafta sinüs var. Diğer tarafta da sinüs var. sıfır iki pi aralığında aralığı sordu. Biz zaten biraz önceki soruları bu kalıba benzetiyorduk. Bu bizim için kolay artık, değil mi? Ne yapacağım o zaman? beş x ya x'e eşit, yanında artı iki k pi'si var tabii ki. beş x ya da ne yapıyorduk? yüz seksenden çıkarıyorduk sinüste. yüz seksen eksi x artı iki k pi. Bitti soru. Şimdi düzenlemek kaldı. Attım bu tarafa. dört x eşittir iki k pi oldu. Şimdi buradaki eksi x'i karşıya attım. altı x eşittir yüz seksen artı iki k pi. Şimdi dikkat edin. Sonuçta bunu buradan buraya atınca sıfır diye bir şey kaldı orada. sıfır derece yani. Burada bir dörde bölme yapıyorum. X eşittir. Tamam mı? Ne oldu? iki k pi bölü dört. Şununla şunu sadeleştirdim. iki. Pi bölü iki yaptı. Yani doksan k yaptı. Şimdi sıfır iki pi aralığında bunu sağlayan ilk değer sıfırdır. Çünkü k'ya sıfır verince sıfır derece eşitlik var. doksan doksan ekleyerek git şimdi. doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş, üç yüz altmışa kadar geldim. Bak hem sıfıra hem üç yüz altmışa eşitlik olduğu için onu da sayacağım, onu da sayacağım. Yani bu taraf için kaç tane köküm var? beş tane köküm var. Şimdi burası için bakıyorum. altıya böldüm. X eşittir otuz.
Şimdi şurayı altıya bölüyorum. otuz yapıyor. iki ile çarpıyorum. Üstüne kaç kaç ekleyerek gidiyor? altmış altmış. İlk köküm otuz. altmış ekledim doksan. altmış ekledim yüz elli. altmış ekledim iki yüz on. altmış ekledim iki yüz yetmiş. altmış ekledim üç yüz otuz. Şimdi burada altmış ekleyince üç yüz doksan dışarı çıkıyor. Tek dikkat etmen gereken şey ortak olanlar var mı? Ortak olanları saymayacağız değil mi? Burada doksan var. Bir daha saymıyorum. Evet, ortak olanı sayma. Burada beş tane vardı. bir, iki, üç, dört, beş tane de burada var. yedinci sorumuzun cevabı ne olmuş oldu? Ceyhan olmuş oldu. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki. Başka ortak var mı ya? Ha, iki yüz yetmiş de ortakmış. Ha. Sorunun cevabı on değil. Neye eşit oldu? dokuza eşit oldu. iki tane ortak varmış. Gözden kaçırdık. Evet, şimdi sekizinci sorumuz. Şimdi sekizinci soruda bir kere bir bölü ikiyi gördüm. Onu sildim. bir bölü iki yerine ne yazdım? Sinüs otuz yazdım. Biliyorum onu ben. Sonra sinüsün klasik denklemine dönüştü. Ne diyeceğim şimdi? iki x eksi şu pi bölü dokuz yüz seksen bölü dokuz ne yapıyor? yirmi derece mi yapıyor? Derece olarak yazalım. Eşittir. Tamam mı? Buradaki eşittir. otuz artı iki k pi'dir o zaman. Veya iki x eksi yirmi, iki x diyorum, yirmi x yazıyorum. Silelim hadi. iki x eksi yirmi eşittir veya iki x eksi yirmi eşittir. Sinüste ne yapıyorum? yüz seksenden çıkarıyorum. yüz seksen eksi otuz, yüz elli artı iki k pi. İş bitti şimdi. Şimdi eksi yirmiyi attım karşıya. iki x eşittir elli artı iki k pi. Böldüm ikiye. X eşittir. elli ikiye böldüm yirmi beş. Şurayı ikiye böldüğüm zaman ikileri götürecek. K pi yapacak. Burası tamam. Attım karşıya. iki x eşittir yüz yetmiş artı iki k pi. Böldüm ikiye. X eşittir yüz yetmişi böldüm seksen beş. iki k pi'yi bölünce ikiler götürdü k pi. Şimdi diyor ki sıfır pi aralığındaki kökleri toplamı nedir diyor. Bir kere yirmi beş bu aralıktadır. Üstüne yüz seksen ekle diyor. yüz seksen eklersem sıfır pi aralığın dışına çıkar. Burada da seksen beş vardır. Bunların toplamı nedir diye soruyor. seksen beş, doksan, yüz on. Şimdi yüz on derece radyan olarak hangisidir? Adana. Tamam mı? on sekize bölüp on bir ile çarparsak sekizinci sorumuzun cevabı Adana olmuş oldu. Evet, dokuzuncu sorumuz. Şimdi dokuzuncu sorumuzda bize ne vermiş arkadaşlar? Sin, sin. İki tarafta sin. O zaman hemen denklem durumumuza dönüştürelim. Ne yapacağız arkadaşlar? Ne yapacağız? Sinüste ne yapıyorduk? Bir x eşittir alfa artı iki k pi, bir de yüz seksen eksi alfa artı iki k pi. Aynı şey. Yani içeride ne yazdığının benim için önemi yok. Hadi başlayalım. Şimdi içeride bunlar var. O zaman direkt eşit olabilirler. iki x, bir de derece cinsinden yazayım hadi. Pi bölü altı nedir? otuz.
Eşittir x artı altmış artı iki k pi. İlk durumum bu. İkinci durumum iki x artı otuz eşittir. Ne yapıyordum? yüz seksenden çıkarıyordum sinüste. Neyi? Öbür açıyı. X artı altmış artı iki k pi. Hadi bitirelim şimdi. Şu x'i bu tarafa aldım. iki x'ti x kaldı. Bu otuzu bu tarafa aldım. Eksi otuz olarak geçti. otuz artı iki k pi burası tamam. Bölünecek bir şey falan olmadığı için buradan direkt geldi. Buraya bakalım şimdi. Şurayı bir düzenleyelim ama. iki x artı otuz eşittir yüz seksen eksi x eksi altmış. Orayı hemen yüz yirmi yapalım o zaman şurayı. yüz yirmi eksi x artı iki k pi olsun. Şimdi şu eksi x bu tarafa artı x olarak geçsin. üç x yapsın burası. Attım bunu da bu tarafa. doksan artı iki k pi. Şimdi burası için bir üçe bölme işlemimiz var. X eşittir doksanı üçe böldüm otuz. Şimdi bak burayı üçe bölersem pi'yi üçe böldüm. yüz sekseni üçe böldüm. altmış iki ile çarptım. Üstüne yüz yirmi yüz yirmi ekleyerek git dedi. Hadi çözüm kümesi kaç elemanlıdır diyor bakalım. Şimdi bir kere burada bir otuz var. Üstüne kaç ekle diyor? üç yüz altmış. üç yüz altmış eklersem sıfır pi aralığının dışına çıkacak. Burada bir otuz var. Üstüne yüz yirmi yüz yirmi ekleyerek gidiyor. yüz yirmi ekle dersen yüz elli. yüz yirmi ekle derse bir daha, bir daha yüz yirmi ekle derse ne yapacak? iki yüz yetmişe gidecek. Onu saymayacağız o yüzden. İki, iki tane burada var. Bir tane burada var. Dokuzuncu sorumuzun cevabı ne oldu arkadaşlar? Ceyhan olmuş olmadı mı? Ee, şey otuzdu. yüz yirmi ekleyince yüz elli yaptı. Evet. He, otuz ikisinden de aynı gelmiş arkadaşlar. Benim kafa gitti, kusura bakmayın. Sorumuzun cevabı Bursa olmuş oldu. Tamam mı? Aynı kökü bir kez sayıyoruz. Orada bir gitme gelme olunca kafa gitti. Şimdi tanjantlı olan, tanjantlı kotanjantlı da işimiz kolaydı değil mi? Neydi? Eşit diyorduk, artı K P yazıyorduk. Yani burada ne yapacağım? iki x eksi otuz tam pi bölü altı otuz eşittir. X artı pi bölü üç altmıştır. Artı yanına ne yazacaksın? K P yazacaksın. Tanjant ve kotanjant da bu. Hemen bu artı x bu tarafa eksi x olarak geçti. X yaptı. Bunu bu tarafa attım. doksan artı K P. Yani doksan sağlıyormuş. Üstüne yüz seksen yüz seksen ekleyerek gideceğiz. Bir de iki yüz yetmiş sağlıyormuş. Pi bölü iki ile üç pi bölü iki. Evet, onuncu sorumuzun cevabı Bursa olmuş oldu. Geldik şimdi nereye? on bire. on birinci sorumuzda tanjant üç x sıfırmış. Hemen tanjantın sıfır olduğu yere bakacağım. Şimdi tanjantın şeyi buydu. Tanjant nerede sıfırdı? Sıfırda. O zaman diyeceğim ki üç x eşittir sıfır. Tanjantın denkleminde ne yazıyorduk? K pi.
Böldüm üçe. X eşittir sıfırı üçe bölersem sıfır. Burayı üçe bölersem yüz sekseni üçe böldüm altmış. Yani üstüne altmış ekleyerek gidecekmişim. Şimdi aralığa dikkat et. Sıfırdan başlıyor. Sıfır var mı? Var. Kaç kaç ekleyerek git? altmış altmış. altmış, yüz yirmi, yüz seksen, iki yüz kırk, üç yüz, üç yüz altmış. üç yüz altmışa ve sıfıra eşitlik olduğu için iki kez sayacağım orayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kökümüz varmış. on birinci sorumuzun cevabı Denizli olmuş oldu. Evet, on iki. Diyor ki sıfır iki pi aralığında olmak üzere aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi sinüs x eşittir iki bölü beş diye bir şey vermiş. Sinüsün iki bölü beş olduğu bir yer var mı biliyor musun sen? Ben bilmiyorum. Ya biliyorum da trigonometrik cetvele bakmamız lazım. Öyle bir açı bilmiyorum. Ama burada çözüm kümesi kaç elemanlıdır diye soruyor. Burada şuna bakacağız. Şimdi bak. Sinüs iki bölü beş diye bir değer alır mı? Alır. Nerede alır? Pozitiftir sinüs. Bak x olduğu için sinüsün bir iki bölü beş olduğu açı bir burada vardır birinci bölgede. Bir de burada vardır. Yani sıfır iki pi aralığında bunun çözüm kümesi iki elemanlıdır. Bu doğrudur. Şimdi cos üç x, cos üç x eşittir bir bölü üç. Şimdi bak, eğer şöyle olsaydı kosinüs x eşittir bir bölü üç olsaydı şöyle derdim. Kosinüsün bir bölü üç olduğu bir burada vardır, bir burada vardır. Çözüm kümem iki elemanlıdır derdim. Şimdi burada üç x'in bir bölü üç olduğunu söylemiş. Yani cos üç x'in bir bölü üç olduğunu söylemiş. Şimdi bakın burada şöyle bir şey olacak. Biz mesela bir açı gelecek, tamam mı? Mesela öyle değil ama şöyle bir mesela kosinüs üç x eşittir. Mesela kosinüs kaç olsun? yirmi yedi olsun. Bak öyle değil yalnız ha. Şimdi biz bunu çözerken nasıl çözüyoruz? üç x eşittir ya yirmi yedi artı iki k pi'dir diyoruz. Ya da üç x eşittir eksi yirmi yedi artı iki k pi diyoruz değil mi? Sonra üçe bölüyoruz. X eşittir dokuz artı yüz sekseni üçe böldüm. altmış iki ile çarptım yüz yirmi k. Sonra burayı üçe böldüm. Eksi dokuz artı yüz yirmi k. Bak. Şimdi ilk sağlayan dokuz oluyor. Sonra üstüne kaç kaç ekleyerek gidiyorum? yüz yirmi yüz yirmi. İşte yüz yirmi dokuz oluyor. Ondan sonra iki yüz kırk dokuz oluyor. Tamam mı? Bak. Bu aralıkta bunu sağlayan kaç tane oluyor? üç tane oluyor. Burada da üç tane olacak. Çözüm kümesi kaç elemanlı olmuş olacak? altı. O zaman şurada şöyle bir ayrım yapın. Eğer şurada sıfır iki pi aralığında soruyorsa sinüste ve kosinüste, yani çözüm kümesi şuradakinin şuradaki katsayının iki katı kadardır. İşi bozan bir durum var alttaki mesela. Mesela sinüs beş x eşittir sıfır. Şimdi ben sinüsün sıfır olduğu yere bakayım. Sinüs nerede sıfır? Bir burada sıfır. Nerede sıfır başka? Bir de burada. Yani o zaman beş x eşittir Ya sıfır artı iki k pi diyeceksin ya da yüz seksenden çıkaracağım bunu. Yani beş x eşittir yüz seksen artı iki k pi. Şimdi bak böl beşe sıfır. yüz sekseni beşe böl otuz altı, iki ile çarp yetmiş iki k. Böl beşe x eşittir otuz altı artı yetmiş iki k. Şimdi buraya dikkat et. Ne var burada? sıfır var, yetmiş iki var, yüz kırk dört var, işte iki yüz on altı var, iki yüz seksen sekiz var. Bir de ne var? üç yüz altmış var. Bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hocam hani hep şunun katsayısı kadar geliyordu. Hayır işte. Ne zaman gelmiyor? Sıfırdan başlayıp hem sıfıra hem iki pi eşitlik varsa sıfırı da sayıyorsun, onu da sayıyorsun. altı tane. Mesela burada aradan başladığı için buradan beş tane gelir. Çözüm kümesi de on bir elemanlıdır. Şimdi D'ye bakalım. Sinüs beş x eşittir beş bölü üç. beş tane birinden, beş tane birinden on tane. Ayvayı yersin, iyi bak. beş bölü üç diye bir şey var. Bu birden büyük mü? E, sinüsün sonucu birden büyük olabilir mi? Olmaz. Bunun çözüm kümesi boş kümedir. Bu yanlıştır arkadaşlar. Diğer şıkta nasıl yapacağız? Tank şu kotanjant altmış altıyı nasıl yazacaksın? Tanjant yetmiş yirmi dört diye yazacaksın. Sonra üç x eşittir yirmi dört artı k pi'dir deyip işi bitireceksin. on ikinci sorumuzun cevabı Denizli. Evet, şimdi on üçüncü sorumuz. En küçük kökü aşağıdakilerden hangisidir? Ben trigonometrik denklemlerde sinüste değil de kosinüste soruyu çözmeyi daha çok seviyorum. Burayı kosinüse çevirebilirsin istersen. İstersen burayı da sinüse de çevirebilirsin. Şurası kosinüsün kaç derecesidir? on sekiz. İstersen bunun yerine ne yazabilirsin? Sinüs yetmiş iki yazabilirsin. Ondan sonra üç x eşittir yetmiş iki artı iki k pi veya üç x eşittir yüz seksen eksi yetmiş iki artı iki k pi yazabilirsin. Ben kosinüse dönüştüreceğim. Daha zor ama olsun. Şurayı dönüştürüyorum. Ne yazacağım bunun yerine? Kosinüs. İsim değiştirirken neyi kullanacağım? doksandan çıkaracağım. Her zaman isim değiştirirken açıyı doksandan çıkar. Eşittir kos on sekiz. Bak niye kosinüse çevirdim? Kosinüsün denklemlerinde bir alfa bir eksi alfa çünkü. Bitirelim hadi. doksan eksi üç x eşittir on sekiz artı iki k pi. Bir de bir şey anlatacağım burada. O yüzden doksan eksi üç x eşittir bir de eksi on sekiz artı iki k pi. Hadi bitirelim şimdi. Bir kere x'in işaretinin artı olmasını sağla. Bunu bu tarafa at, bunu bu tarafa at. Burada üç x var. Şimdi burada doksanın on sekizi gitti yetmiş iki. Şimdi bak artı iki k pi'nin ne tarafta olduğunun bir önemi yok. Hocam eksi iki k pi olarak geçer karşıya falan değil. Orada k'ya eksi değer verdiğin zaman bu sefer yine artı değerini çek. Yani buraya yine artı iki k pi yaz. Yani artı iki k pi açının olduğu tarafa yaz sen. Eksisiyle meksisiyle uğraşma. Aynı şey olacak. Yani bu sefer de k'ya bir vereceğine eksi bir vermiş olacaksın karşıya attığın zaman.
Hadi üçe böl. X eşittir. Bunu üçe böldüğüm zaman yirmi dört. üçe böldüm. yüz seksen üçe böldüm. altmış iki ile çarptım. yüz yirmi K. Şimdi en küçük kökünü soruyor. Bak buradan yirmi dört. Buraya bakalım şimdi. Şu üç x'i at bunu, bunu bu tarafa at. Burada ne var? on sekiz, yüz sekiz var. At bunu da bu tarafa. üç x artı iki K pi'si de var. Bunda işim yok en küçük kökünü sorduğu için. Bunu üçe böldüğün zaman buradan da otuz altı derece geldi. En küçük kökümüz yirmi dörtmüş. on üçüncü sorumuzun cevabı yirmi dördü veriyor mu? yüz seksen, on iki. Evet, yirmi dördü veriyor. Adana olmuş oldu. Evet, sonraki sorumuz çözüm kümesi kaç elemanlıdır diyor. Şimdi bu soruyu tanjantla çözmek daha kolay. İki şekilde de çözeyim hadi. Elin alışsın. Şimdi birinci çözüm, yani tanjantla çözemeyiz gerçi bunu. İçe, içindekiler farklıymış. Ben dikkat etmedim. Peki nasıl çözeceğiz burayı? Diyeceğiz ki şurada cos üç x eşittir sin x. Bir taraf sin, bir taraf cos olamaz. Şunu neye çevireceğim? Cos'a çevireceğim. Nasıl çevireceğim? Söyle bana, hatırlat bana. Ben unuttum, hatırlat. Kosinüs kaçtan çıkarıyoruz açıyı? doksandan. doksan eksi x bitti. Şimdi kosinüsün denklemleri üç x eşittir ya doksan eksi x artı iki k pi. İlki bu. üç x eşittir ya da ne yapıyoruz? Kosinüste eksiyle çarpıyoruz. Eksi doksan ikisinde artı x artı iki k pi. Topla bir tarafa. Burası dondu, dondu, dondu. Evet, şimdi topla bir tarafa bunları. Ne oldu? dört x eşittir doksan artı iki k pi. Burada artı x'i attım bu tarafa. iki x yaptı. Eşittir. Eksi doksan artı iki k pi. Şimdi neye bölelim? dörde bölelim. X eşittir doksan bölü dört. doksan bölü iki kırk beş yapar. kırk beş yani yirmi iki buçuk gibi bir şey yapıyor burası. Bak şimdi şurayı dörde böldüğünü düşünürsen şununla bir sadeleştir iki. Pi'yi de ikiye böl doksan, üstüne ne ekleyeceğiz? doksan k. Şimdi burayı ikiye böl. X eşittir eksi kırk beş. İkiler götürür direkt birbirlerini. yüz seksen k. Tamam mı? Şimdi çözüm kümesi kaç elemanlıdır diyor. Nerede? sıfır ile iki pi aralığında. Şimdi yirmi iki buçuk var. Üstüne doksan ekledim. İşte yüz on iki buçuk yaptı. doksan ekledim. yüz iki buçuk yaptı. Tamam mı? Şey iki yüz iki buçuk yaptı. Ya kaç olduğunun önemi yok aslında. iki yüz doksan iki buçuk yaptı. doksan daha eklediğim zaman üstüne üç yüz seksenlere gitti. Yani buradan çözüm kümesinde kaç eleman geldi? dört. Katsayı kadar geliyor demiştik zaten. Şimdi buraya baktığın zaman da eksi kırk beş yok ama üstüne bir yüz seksen eklersen yüz otuz beş. Üstüne bir yüz seksen daha eklersen üç yüz on beş oldu. dört kök buradan, iki kök buradan. Evet, on dördüncü sorumuzun cevabı Denizli olmuş oldu arkadaşlar.
Hadi son sorumuza bakalım şimdi. Kalmış böyle altta. Şimdi son sorumuzda tanjant on bir x ile tanjant yedi x'in çarpımı birmiş. Şimdi çarpımları tanjant ve kotanjant da birdi evet. İçler aynı olursa yani şurası demek ki tanjant yedi x demek ki kotanjant neye eşit? on bir x eşit. Eğer böyle olurlarsa çünkü tanjant on bir x ile kotanjant on bir x'in çarpımı birdir. Yani o zaman bağıntım şu. Tanjant yedi x eşitmiş kotanjant on bir x'e. O zaman şunu tanjanta dönüştürelim mi? Ne yap, nasıl dönüştüreceğim? doksandan çıkaracağım. O zaman tanjant yedi x eşittir tanjant doksan eksi yedi x oldu mu? O zaman ne yapıyorum şimdi? yedi x eşittir doksan eksi yedi x artı tanjant ve kotanjant da yanına ne yazıyorduk? K pi. Şimdi at bunu bu tarafa. on dört x eşittir doksan artı ne gelmiş oldu? Tanjant yedi x. Dur şurası on bir x. Heh. Şu on bir x attık karşıya on sekiz x yaptı artı k pi. Şimdi on sekize bölünce doksanı on sekize böldüm beş. yüz sekseni on beş sekize bölünce on. Üstüne kaç kaç ekleyerek gidecekmişiz? on on. İlk sağlayan değerim beş. Üstüne kaç kaç ekleyerek gidiyorum? on on ekleyerek gidiyorum sıfır pi aralığında. on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş, elli beş, altmış beş, yetmiş beş, seksen beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. on beşinci sorumuzun cevabı da Edirne olmuş oldu. Hadi bakalım şimdi on sekizinci testimiz yine trigonometrik denklemler, sonra sınava hazır ol testlerimiz var. Güzel çalışın. Bay bay.